Açık Kapı. Genç bayan içeri girdiğinde Frampton Nuttall sandalyede oturuyordu. Sakin bir şekilde, "Halam on dakika içinde burada olur," dedi. "Gelene kadar sizin yanınızda beklememi istedi." Frampton on beş yaşındaki bu kıza ne söyleyeceğini bilemedi. Gergin, çok gergin hissediyordu. Yabancılar, beklemek, konuşmak onu sinirlendiriyordu. Her şey onu sinirlendirirdi. Aslında buraya kronik sinir bozukluğundan kurtulmak için gelmişti. Kardeşi ona kasabada bir hafta geçirmesinin sinirlerine iyi geleceğini söylemişti. Sana oradayken yardım edebilecek birkaç iyi insanın ismini vereceğim. Aksi takdirde sürekli odanda kalacaksın. Söyleyecek bir sözün kalmayacak. Gerginliğin daha da artacak. Bayan Sappleton, kardeşinin Frampton'a tavsiye ettiği iyi insanlardan biriydi. Şimdi Frampton onun merdivenlerden aşağı inmesini bekliyordu. Genç bayan sonunda "Bu civarda tanıdığınız biri var mı?" diye sordu. Uzun süren sessizliği bozan kelimelerdi bunlar. "Hayır, kimseyi tanımıyorum," diye yanıtladı Frampton. "Kardeşim dört yıl önce kasabanın bu tarafına gelmişti. Halanız Bayan Sappleton'la tanışmış. Bana onun çok iyi biri olduğunu söyledi." Sakin bayan, "Halam hakkında hiçbir şey bilmiyor musunuz?" diye sordu. "İsmi ve adresi dışında hiçbir şey," dedi Frampton. Gözlerini odanın etrafında gezdirdi ve Bayan Sappleton'ın evli olup olmadığını merak etti. Odanın duvarları orada bir adamın yaşadığını söylüyordu. Genç bayan, "Halamın trajedisi tam olarak üç yıl önce bugün başladı," dedi. Üç yıl önce bugün. Kardeşinizin burada bulunuşundan sonraydı. Bay Nuttall gergin bir şekilde, "Trajedi," dedi. Böyle sessiz, huzur dolu bir yerde trajedi yaşanmış olması şaşırtıcıydı. Genç bayan terasa açılan Fransız tarzı büyük pencereli kapıyı göstererek, "Ekim ayında şu pencereli kapıyı niçin açık tuttuğumuzu merak ediyor olmalısınız," dedi. "Bu aya göre hava hayli sıcak ama açık kapının halanızın trajedisiyle bir ilgisi var mı?" dedi Frampton. "Evet," dedi genç bayan. Üç yıl önce bugün halamın eşi ve iki kardeşi bu kapıdan çıkıp ava gittiler ve geri dönmediler. Üçü de bataklıkta boğuldu. Bilirsiniz, yağmurlu bir yazdı. Yollar hep güvenliydi. Ancak aniden tehlikeli hale geldi. Cesetleri bulunamadı. Olayın en üzücü yanı da bu.
Genç bayanın sesi titremeye başladı. Zavallı halacığım, bütün bu olanlara inanamıyor bir türlü. Halam hala onların günün birinde yanlarında götürdükleri küçük kahverengi av köpeğiyle birlikte geri döneceklerini düşünüp her zaman yaptıkları gibi bu kapıdan içeriye gireceklerini sanıyor. İşte bu yüzden her gün hava kararıncaya dek kapıyı açık bırakıyor. Genç bayan umutsuzca başını salladı. Zavallı kadın nasıl gittiklerini anlatır durur. O gün kocasının omuzlarında beyaz yağmurluğu vardı. Küçük kardeşi Ronnie, London Bridge is Falling Down adlı şarkıyı söylüyordu. Halamı kızdırmak için sürekli bu şarkıyı söylerdi. Bu şarkının halamın sinirine dokunduğunu biliyordu. Biliyor musunuz, bazen özellikle böyle sessiz gecelerde geri dönecekleri hissine kapılıyorum. Genç bayan birden sallanmaya başladı ve konuşmayı kesti. Frampton, Bayan Sappleton'ın içeri girdiğini görünce rahatladı. Çok üzgünüm, geciktim dedi Bayan Sappleton. Umarım yeğenim Vera ile konuşurken sıkılmamışsınızdır. Aa, çok ilginç biri, dedi Frampton. Bayan Sappleton sakin bir şekilde, açık kapı sizi rahatsız etmez umarım, dedi. Kocam ve kardeşlerim avdan geleceklerdi. İçeriye sürekli bu kapıdan girerler. Bugün bataklıkta avlanıyorlar. Kesin çizmeleri çamur içinde gelecekler. Bayan Sappleton gülerek ekledi. Güzelim halıları çamura bulayacaklar. Kadın neşeli bir şekilde av hakkında konuşmaya başladı. Frampton için tüm bunlar ürkütücüydü. Gittikçe geriliyordu. Defalarca konuyu değiştirmeye çalıştı ama Bayan Sappleton onu dinliyor gibi görünmüyordu. Gözleri açık duran kapıdaydı. Frampton'ın buraya gelişinin bu korkunç felaketin yıl dönümüne rastlaması ne büyük talihsizlikti. Frampton, doktorlar dinlenmemi önerdiler. Yorulmayacağım, fazla heyecanlanmayacağım. Yemek konusunda da hemfikir olamadılar diye devam etti. Bayan Sappleton esner gibi öyle mi dedi. Bir anda gözleri parladı. Aniden doğruldu. Bu Frampton'ın söylediği bir şey yüzünden değildi. İşte geliyorlar diye bağırdı. Tam çay saatinde. Baştan aşağı çamura bulanmışlar gibi. Frampton hafifçe ürperdi ve kadının yeğenine acımayla karışık anlıyorum demek ister gibi baktı. Genç kız dehşet içinde kapıya doğru bakıyordu. Frampton korkuyla arkasını döndü ve açık kapıya baktı. Loş ışıkta üç insan gölgesi çimenlerden kapıya doğru ilerliyordu.
Üçü de kolunun altında silah taşıyordu ve birinin üzerinde beyaz yağmurluk vardı. Küçük kahverengi bir köpek ayaklarının yanında duruyordu. Ses çıkarmadan eve doğru yaklaştılar. İnce bir ses yükselmeye başladı. London Bridge is falling down, falling down. Frampton şapkasını kaptığı gibi dışarı fırladı. Bisikletli biri ona çarpmamak için bisikletini çalılara sürmek zorunda kaldı. Beyaz yağmurluklu adam içeri girerken "İşte geldik sevgili karıcığım" dedi. "Çok çamurlu olduğumuzu düşünmüyorum. Biz gelirken evden aceleyle çıkan adam kimdi?" "Çok garip biri. Bay Nuttall" dedi Bayan Sappleton. "Sadece hastalığından konuşabildik. Siz geldiğinizde tek kelime söylemeden dışarı fırladı. Sanki hayalet görmüştü." Vera sakin bir şekilde "Sanırım sebebini biliyorum" dedi. "Köpek yüzünden olmalı. Bana köpekler hakkındaki korkusundan bahsetti. Bir defa mezarlıkta aç bir köpek sürüsü tarafından köşeye sıkıştırıldığını anlattı. Geceyi hırlayan köpeklerin çevrelediği yeni kazılmış bir mezarda geçirmek zorunda kalmak herkesi korkutur." "Haklısın" dedi Bayan Sappleton. Hikayeler uydurmak Vera'nın yaptığı en iyi şeydi.